C N N T V'ye hoş geldiniz. Ben Şafak Mehmetoğlu. Türkiye'nin sıkıcı, üzücü, komik, enteresan ve kaygılandırıcı gündemiyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Maalesef hepimiz dün çok büyük bir olayla sarsıldık, üzüldük, kalbimiz kırıldı, yüreğimiz yandı. Hakan?
Evet, maalesef yani Bolu'da bir yangın oldu.
Evet.
Hepimiz çok üzgünüz, çok kaybımız var.
Doğrudur, doğrudur. Yani bilmiyorum o yangınla ilgili yani neler söyleyeceğim. Yani üzüntümüzü ifade ediyoruz, üzüldüğümüzü söylüyoruz. yetmişin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti.
Evet, toplam olarak yetmiş altı ölü açıklandı daha.
Yet-, e, resmi rakamlara göre yetmiş altı ve bunların arasında gazeteciler var, akademisyenler var, e, milli sporcular var diye duydum.
Evet. Evet. Tabii.
Yani fark etmiyor kim olursa olsun, sonuçta orada yetmiş yedi canımız ve çok büyük bir e, ihmaller zinciri. Yani ben sürekli bu örneği veriyorum. Aynı konu Amerika'da olsaydı, Kanada'da olsaydı, Avrupa'da olsaydı ve yani hiç beğenmediğiniz Batı'da eğer ki olmuş olsaydı, emin olun ihmal edenlerin tamamı elektrikli sandalyeye oturtulurdu. İtfaiye müdüründen tutun da oraya onay veren Turizm Bakanlığı'na kadar, belediyesinden tutun da İçişleri Bakanlığı'na kadar, hatta şu anda bence İçişleri Bakanı'nın ve Kültür Turizm Bakanı'nın, Kültür Turizm Müdürü'nün hemen istifa etmesi lazım. Hatta oranın bir belediye başkanı vardı, Tanju Okan. Ee, her ne kadar bizim suçumuz yok, bizim yetki alanımızda değil, bence onun da istifa etmesi lazım.
Evet.
Ee, bilmiyorum ya, çok büyük ihmaller zinciri var. Yazık oldu, gerçekten çok yazık oldu. Çok korkunç oldu. Yani Türkiye'de asansör olayları oluyor. Sonra bütün asansörlere hadi bakım alalım falan. iki üç ay herkes uğraşıyor. Elektrik direkleriyle ilgili İzmir'de olay olmuştu biliyorsun. bir iki ay sonra herkes unuttu. Maden göçükleri oluyor. bir iki ay herkes konuyla ilgileniyor. Madenlere bakıyorlar falan filan. Yok, öyle bir şey yok.
Hı.
Yani illa bir felaketin başımıza gelmesi gerekiyor ki bizim biraz e, en az bir ay iki aylık akıllanma süreci geçirmemiz. Ki o da bir iki ay sürecek, emin ol. Bak şu anda biz bunu konuşuyoruz ya Hakan.
Los Evet.
Gelecek sene başka bir şey daha oluyor. Başka bir otelde başka bir olay oluyor. Aa işte bu otelde bu oldu. Yemek zehirlenmesi. Kimse denetlemiyor mu? Yok ya, denetlemiyor. Bolu olayından sonra falan denetlenme başlamıştı falan. Yok ya, o da bir ay sonra bitti, unutuldu gitti. İstikrar yok.
Los Angeles'ta bütün şehir yandı. E, Resmi rakamlar yirmi yedi ölü açıkladı ki e, bütün bir şehirden bahsediyorum, hani ne kadarlık bir alan, kocaman bir alan.
Evet. Yani kocaman bir alan yani.
Bolu'da sadece bir bina yandı, yetmiş altı kişi öldü.
Aynen. Evet yani bu korkunçluğa baksana. Yani Allah korusun Bolu'nun yandığını düşün o zaman. Demek ki yani yüz binlerce insan hayatını kaybedecekti.
Tüm şehir ölecek demek ki.
Ve hatta e, C N N Türk'tü galiba. Türk itfaiyesi Los Angeles'a gider mi şeklinde falan, hani artistlik yapıyor falan.
Hı hı.
Tamam da gider de yanı başımızda otel yandı burada yetmiş.
Önce kendi şehrinize gidin.
Evet, önce kendi şehrimize bir gidin. Tamam yani itfaiyeciler gittiler de tamam da iş işten geçmiş artık, hani ahşap binanın tamamı yanıyor. Sen gitsen ne olacak?
İtfaiyecilerin oraya e, bir buçuk saat sonra ulaştığını söyleyen bir e, otelde konaklayan bir insan vardı bir arada.
Evet, ben de öyle duydum. Yani o da yani korkunç bir şey.
Evet.
Ya hiçbir hazır değiliz ya. Ben iki üç gün önce Diyarbakır'da Afet Koordinasyon Merkezi AFAD'ın önünden geçtim. AFAD'ın içinde sanki felaket olmuş gibi bir görüntü vardı. Yani bir koordinasyonsuzluk. Herhangi bir yerde bir şey olsun var ya, Allah korusun Darma duman oluruz. Yok olup gideriz yani. Allah'a emanet yaşıyoruz bu ülkede.
Katılıyorum.
Ben sana söyleyeyim Hakan. Dikkat et kendine.
<laughs> Elimden geldiği kadar artık.
<laughs> Vallahi dikkat et. Bak dışarı çıktığında dikkat et. Bak başına bir şey gelir. Ben sana söyleyeyim.
Ben evimden dışarı çıkmıyorum zaten zarar görmemek için.
Evet. Evet.
Ee, Okan Bayülgen e, geçen günlerde Saba Tümer'in programına katıldı. Orada e, sosyal medyada özellikle YouTube'da yayın yapan e, yayıncılar hakkında, eski gazeteciler hakkında bir açıklamada bulundu.
Evet. Doğru.
Duymuşsunuzdur illaki.
Doydum. Doydum. <laughs> Doydum evet doydum. Okan Bayülgen'in bu laflarını duydum. Ya yeter ya, bu adamdan kurtulamıyor muyuz ya? Kırmızı bir tane kurdele takmış boynuna. Böyle ses tonları, böyle hareketler falan çıkıyor. Eskiden de biz e, küçükken biliyorsun televizyonda programı vardı.
Evet.
E, medya, televizyon ve insanların karşısına çıkma konusu var ya, bir kişinin tek elindeyken ve birkaç kişinin tek elindeyken Okan Bayülgen koskocaman televizyonda canlı yayın yapıyordu. Milletin yüzüne telefonları falan kapatıyordu.
Evet.
Vaa falan diyordu. Kapat diye bağırıyordu böyle saçma sapan. Şimdi de bitmiş tükenmiş zaten. Ee, bu sefer de Cüneyt Özdemir gibi, e, Fatih Altaylı gibi, ondan sonra Fatih Portakal gibi, yani adını diye hatırlamadığım bir sürü gazeteci, duayen, gerçekten bu ülke için çalışan gazeteciler. Yani tabii ki siyasi görüşleri beni şu anda ilgilendirmiyor. Bu kim olursa olsun yani. Belki Fatih Altaylı'yla yüzde yüz aynı fikir ve görüşte olmayabilirim ama yani Okan Bayülgen'in yapmış olduğu büyük bir saçmalık. Ee, ama Cüneyt Özdemir çok güzel bir açıklama yaptı onunla ilgili. Kons-, konsum, konsumatris diyordu ona.
Evet gördüm ben de.
Bakire konsumatris diyordu. Bir de Okan Bayülgen'in laflarına bak. Diyor ki kırıkçı çıkıkçı gibi şu tuşa dokunur musun? Bu tuşa dokunup bizi beğenir misin? Yani evet.
Evet o lafa çok takılmış.
Bir de şöyle bir şey de söyleyeceğim. Şimdi Okan Bayülgen gibi tipler, umarım inşallah beni dinlersin. Allah'ımdan bunu istiyorum Okan. İnşallah beni dinlersin de belki utanırsın. Zaten utancın yok da benden niye utanacaksın? Ben kimim ki benden utanacaksın? Allah'tan utanmıyorsun. <laughs> Benden mi utanacaksın Okan? Yani zamanında, tamam mı? Medya bir, sadece birilerinin tekelindeyken, birileri onlara izin verdiği için ve bizim de başka seçeneğimiz olmadığı için onun gibi, tamam mı? İnsanları dinlemekle zaman geçirmek zorunda kaldığımız için, ünlü yaptığımız için Galatasaray Lisesi'ni okumuş falan filan, e, Fransızca İngilizce biliyor aa, falan programına getiriyor adamları falan, böyle hareketler, böyle insanlarla dalga geçmeler falan filan. Yani kendini entelektüel zannediyor falan. Tamam, biz de kitap okuyoruz. Tamam yani sen kitap, iki tane kitap okudun İngilizce biliyorsun. Ben üç, ben de üç dil biliyorum ne yani. Baksana nasıl şiveli konuşuyorum ne yani. Bak bu da bir maharet. Sen benim gibi şiveli konuşabilir misin Okan? Aklını başına al ya. Zamanında birileri sizi ünlü yaptı diye. Sen var ya şu anda Hasan Can'ın karşısına çıksan ne olur biliyor musun? Hasan Can'ın <laughs> deyimiyle seni ayakta alkışlar. Yani anladın mı ne demek istediğimi? Çık bakalım karşısına. Çıkamazsın. Hani düelloya çıkıyorlar ya. Hani Mike Tyson ve neydi o?
E, Jake Paul.
Jake Paul kavga etmişler de sen de çık bak Hasan Can'ın <laughs> karşısına çık bak sana ne yapıyor. <laughs> Öyle mi?
Evet katılıyorum.
<laughs> Neyse.
Geçen günlerde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı hakaret suçundan gözaltına alındı.
Evet.
Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Alın. Yani benim düşündüğüm önemli değil. <laughs> Gerçekten önemli değil. <laughs> Çünkü ben bak yine aynı şeyi söylüyorum. Ben gazeteci değilim. Ben ünlü değilim. Benim ne düşündüğüm kimsenin umurunda değil. Ama Türkiye'de olanlar hepimizin umurunda olması lazım. Bak bir, oh iyi olmuş. Bu adamı gözaltına aldılar. <laughs> Tamam, zaten bıraktılar. Ayrı bir konu da zaten sonsuza kadar tutacak değiller. Neden oh iyi oldu diyorum? Şu şekilde oh iyi oldu diyorum. Yani bir tarafta bir kesim diyor ki bir partinin genel başkanı nasıl gözaltına alınır? Evet, yüzde yüz haklılar. Bir partinin genel başkanı nasıl gözaltına alınır kardeşim? Siyasi düşünce özgürlüğü diye bir şey olmak zorunda değil mi? Var. Ümit Özdağ hükümet gibi düşünmediği için, benim gibi düşünmediği için, senin gibi düşünmediği için adam gözaltına alındı, tutuklandı vesaire vesaire falan filan. Tabii ki biz buna eyvallah diyemeyiz, demeyeceğiz. Bu Ümit Özdağ olabilir, Selahattin Demirtaş olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Buna bugün tepki gösteren kesim her kimse nasıl olur vay efendim siz nasıl Ümit Özdağ'ı gözaltına alırsınız falan diyen kişi yedi sekiz yıldır cezaevinde bulunan Selahattin Demirtaş için de aynı şeyi söylemeleri gerekir. Böyle bir çifte standart kabul edilemez. Böyle bir şey yok. Yani sen bir siyasi partinin genel başkanını gözaltına alamazsın. Siyasi düşüncesi seninle aynı şekilde olmadığı için birisini tutuklayamazsın. Böyle bir şey yok. Ama aynı zamanda oh oldu diyeceğim. Yani biraz da farklı bir açıdan bakmalarını sağlamak gerekir.
Biliyorsunuz ki Gassal dizisiyle Gassallik başvuruları, Gassallik kursları açılmaya başladı. Geçenlerde biri de herkesin ölü yıkamayı, cenaze yıkamayı öğrenmesi gerektiğini söyledi.
Niye öyle bir şey söyledi? Gerekçesi neymiş?
Yani bilmiyorum, <laughs> emin olun bilmiyorum.
Ya ben biliyorum. Gerekçesi neydi biliyor musun? Diyor ki biz deprem bölgesinde yaşıyoruz diyor. Her an her şey olabilir diyor. Türkiye'de herkesin bir potansiyel gassal olması lazım diyor. Herkes ölü yıkayabilmeli diyor. Ya bu kadar bir akıl tutulması, bu kadar bir aptallık, bu kadar bir şerefsizlik olabilir mi ya? Ya siz kafayı mı yediniz? Ölü yıkama yeteneği diye bir yetenek mi olur? Veya ölü yıkan birisinin, yani bütün toplumun ölü yıkamaya hazır halde olması diye bir toplumsal hazırlık mı olur? Bir savaşa mı gidiyoruz? Hani derler ya herkesin eli silah tutsun, herkes savaşa hazır olsun, spor yapsın, protein alsın, yemek yesin, güçlü olsun ki düşmanlara karşı savaşalım. Lan manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Onu yapacağınıza binalarınızı güçlendirin. Onu yapacağınıza afet koordinasyon merkezlerini güçlendirin. Onu yapacağınıza yapılan bu e, yardım kuruluşlarındaki yolsuzlukları çözün. Bir organizasyon hazırlığı yapın. Denetimlerinizi iyi yapın. Yanı başınızda bina yanıyor. Siz ölü nasıl yıkanır diye insanlar gidip ölü yıkamayı öğrensin diye insanları teşvik ediyorsunuz. Böyle bir aptallık, bir saçmalık olabilir mi ya? E git yıka bakalım.
Kesinlikle katılıyorum size.
Milletin cenazesi yandı. Neyi yıkayacaksın?
Donald Trump yaklaşık iki gün önce olması lazım.
İşte bu. Benim konum bu. Bununla ilgili konuşacağız. Evet.
Görevi teslim almada yaşanan olaylar oldu. Görmüşsünüzdür eminim.
Tabii ki. Bak şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi lafını kestim. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi bana göre Donald Trump bir şov yaptı. Nasıl şov yaptı? Şeyden bahsetmiyorum. Böyle şov yapma lan şeklinde şov yaptı değil. Gerçekten şov yaptı. Güç gösterisi. Bak doğru kelime bu. Güç gösterisi yaptı. Bir de biliyorsun Donald Trump'ın şöyle bir özelliği de var.
İkinci kez seçilen, hani gidip geri gelen Amerikan tarihinde hiç olmamış bir şey bu. Seçim tarihinde hiç olmamış bir şey bu.
Bilmiyordum bunu.
Gitti ve geri geldi. Arada başka birisi vardı. Cumhuriyetçi zaten biliyorsun. Ortada bir demokratlar vardı. Joe'nun partisi başkanlığında. Onlar iktidara geldi dört beş yıl ülkeyi böyle mahvettiler. Saçma sapan bir yönetim tarzıyla ülkeyi mahvedip gittiler ve Trump geri geldi. Ve Trump adeta güç gösterisi yaptı. Neyle yaptı? Ailesinin duruşuyla, yanındakilerle, kabinesiyle ve kendisine özellikle destek veren. Bak bu çok önemli. Apple'ın C E O'su oradaydı. Tim Cook oradaydı. Amazon'un kurucusu ve C E O'su oradaydı. Jeff Bezos oradaydı. Tesla'nın C E O'su ve kurucusu oradaydı.
SpaceX'in,
SpaceX'in sahibi oradaydı. Elon Musk. Ondan sonra WhatsApp.
Mark Zuckerberg, Meta.
Evet. WhatsApp, Instagram, Facebook'un sahibi oradaydı. Mark Zuckerberg. Şimdi bu dünyaya hüküm ediyorum, edeceğiz ifadesiydi. Göç gösterisiydi.
Eski başkanların da orada olduğunu gördük.
Tabii ki bütün başkanlar oradaydı. Bütün, yani yaşayan bütün başkanlar, başkan yardımcıları, ondan sonra e, Hillary Clinton, Bill Clinton, e, George Bush ve herkesin eski zamanların First Lady'leriyle birlikte oradaydılar. Mike Pence de oradaydı. Tartışmalı bir kişi biliyorsun. Şöyle bir şey fark ettim. Ee, Elon Musk'la ilgili çok spekülatif, çok ilginç şeyler söylendi. Özellikle Elon Musk'ın, onu zaten ekranın diğer tarafında görüyorsunuz. Şu hareketleri mesela çok konuşuldu. Çünkü sürekli onunla ilgili uzaylı muzaylı diyorlar ya. Hani başarılı birisi çıkarsa uzaylı diyorlar ona falan zaten.
İnanmıyorlar.
<laughs> İnanmıyorlar, bu uzaylı diye, manyak bu, böyle bir şey mi olur? Para yemiyor, yemiyor, içmiyor, adam çalışıyor diyorlar. Hani böyle bir adam olur. Uzaylı falan değil, adam otistik. Herkes biliyor. Otistik olduğu için sağına soluna bakıyor. Ve şöyle bir şey var zaten. <clears throat> Otistikler dünyayı normal insanlardan farklı duyuyorlar, görüyorlar. Otistik bir insan aynı zamanda iki üç şeyi fark edebiliyor. Sesleri farklı duyuyor, renkleri farklı duyuyor, algıları açıktır, koku alır. Ekstradan her şeyi alabiliyor. Dolayısıyla adam otistik şey falan değil, uzaylı değil. Bir de hatta onun şöyle bir hareketi vardı. Onu da Nazi olmakla suçladılar. De, o da demokratların e, safsatası.
Evet, onu ben de gördüm. Ee,
Kendileri de zamanda yapmış, biliyorsun değil mi?
evet. Onun Roma selamı olduğunu söyleyenler de var.
Yani, yani Roma selamı ve değil, yani adam Nazi değil.
Evet, Nazi olmadığını biliyoruz. <laughs>
Yani e, Elon Musk o kadar mal mı? Ne Nazisi ya? Nazi olmak o kadar kolay mı? Sen Amerika'da kabineye giriyorsun. Dünyayı yöneten birkaç şirketin sahibisin. C E O'sun, çıkacaksın oradan Nazi selamı mı vereceksin? Kafayı mı yedin? Böyle bir şey mi var? Ya yine e, spekülatif saçma sapan suçlamalar. Zamanında Kamala Harris de yapmıştı.
Evet.
O da oradaydı bu arada, biliyorsun değil mi? Meymenetsiz karı.
Evet, e, Kamala Harris hakkında da e, bazı tartışmalar oldu.
<laughs> Tartışmalar var. Ben ona ne diyorum biliyor musun? Ben ona şey diyorum. Meymenetsiz bölücü diyorum. Tamam mı? Gerçekten ya çok şey bir kadın. Çok fesat. Çok özellikle seçim zamanında Trump'a karşı e, Bir yürüttüğü bir seçim kampanyası vardı ve o seçim kampanyasında kendini de demokratları da iyice batırdı. Siyahilerin yüz karası ki zaten siyahi değil. Yani evet, evet Hindistan ve Güney Amerika karışık bir şey bilmiyorum bir yerlerden falan ama siyah değil yani.
Hindistanlı olduğunu söyleyenler vardı.
Af- Afro, Afro American değil yani.
Hı hı. E, Donald Trump'ın oğlu e, Baron Trump'ı da orada gördük.
Oo, yakışıklı çocuk. Kaç yaşında?
Çok yakışıklı gerçekten.
on dokuz yirmi yaşında falan.
O civarlarda bir şey olması lazım.
üç beş metre boyu <laughs> var adam. Şey gibi bir adam böyle gelmiş.
iki metre olduğunu söylüyorlar.
iki metre sıfır bir santim ben baktım. Salondaki en uzun kişi oydu. Ama şöyle bir şey ben fark ettim. İlk içeri giriyor zaten ekranın sağ tarafında görüyorsunuz. İçeriye giriyor. Bak hemen yan tarafında e, Elon Musk var. Elon Musk'a bakıyor ama Elon Musk tabii ki görmüyor onu. O sırada o uzaylılarla <laughs> konuşuyor galiba. Baron'u görmüyor. Ama anladığım kadarıyla Baron, yani Trump'ın oğlu galiba ona hayran. Her yirmi yaşındaki genç gibi. Büyük olası milyarlarca genç var dünyada.
Büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle onlardan biri gibi o da e, Elon Musk'a karşı bir aşk yaşıyordur. Onun başarısından, onun farklılığından kaynaklı. Çünkü Elon Musk inanılmaz gerçekten yani dünyada teknoloji devrimi yapanların e, başında geliyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Bir de şey vardı ya, Mark Zuckerberg e, Jeff Bezos'un nişanlısının hemen yanında oturmuştu. Ekra-, e, onu da ekranda görüyorsunuz şu anda.
Hmm.
Ve bir Jeff Bezos'un nişanlısının e, dekoltesine bir göz atıyor böyle. Yani bilmiyorum, öyle bir konu da e, <laughs> yaşandı. O da e, çok ilginçti. E, evet. Bir de Melania Trump vardı.
Evet. Evet, Melania Trump. E, şapkası çok gündem oldu.
Onun şap şapkası çok gündem oldu. Bence çok harikaydı, cool. Hatta o akşam <clears throat> ben şeyi seyrettim. E, Jimmy Fallon'ı seyrettim. E, şeyden sonra teslim alma töreninden bir, bir iki saat sonraydı. Programı vardı Jimmy Fallon'ın. Late Night Show. Orada e, Melania Trump gibi bir şapka takmıştı. Böyle beyaz çizgili falan böyle şey yapmıştı. Diyor, şey diyordu. Melania Trump şeye benziyor. Suikastçilere <laughs> benziyor. Böyle montuyla birlikte falan. Bu arada e, ben o törene katılacaktım. Maalesef katılamadım.
Neden katılamadınız?
Ya bizim taziyemiz vardı. Taziyeden dolayı gidemedim. Washington'da olacaktım. Ama hava çok soğuktu. İçeride yapıldı. Ee, dışarısı eksi on altı, eksi on yedi, on sekiz, bir de rüzgarlı bir hava. Herhalde gittiğimde ben de donardım diye düşünüyordum. İçeri alırlar mıydı? Pek zannetmiyorum ama <laughs> girmeye çalışacaktık bir şekilde.
Hazır memleketimize geri dönmüşken e, burada da çok güzel bir haberimiz var, sizlere söylemek istiyorum. E, bir taksicinin e, yolcularının uyuşturucu kaçakçılığı yaptığını düşünerek e, polislere ihbar ediyor. Fakat gelen polislerin alkollü olduğunu düşünüyorlar. Görev başında polisler e, sarhoş gibiler.
Evet, ben e, videoyu seyrettim. Siz de görüyorsunuz yan tarafta şu anda videomuz e, akıyor. Yani polis çağırıyorlar Hakan. Polis şey, polisler, polisler mi polis mi bir tanesi mi hepsi mi bilmiyorum ama ama bir haberde şöyle okudum. Polislerin tamamı alkollü oldu. Ekip aracıyla gelen, çünkü ben de şunu da fark ettim. Ekip aracı duruyor zaten, ekranlarda görüyorsunuz. Plakasını da çekiyor bu gençler. Ee, ekip aracının ışıkları falan da yanmıyor. Yani sirenleri falan da yanmıyor. Ee, ve sarhoş olduklarını söylüyorlar. Ee, Yani bence vatandaşlar bir şey biliyor ki öyle söylemişler. Yani durup dururken düşünsene polis seni çeviriyor, sen aniden kameranı çıkartıyorsun. Aa bu polisler sarhoş diyorsun falan. Hani buna yürek ister bunu böyle demeye. Hani öyle bir şey yoksa o kadar üstelemezler. Ama ben sonradan haberin devamını okudum. Ne olmuş biliyor musunuz? Polis merkezine gitmişler ama bu polislerin sarhoş olduğunu söyleyen, iddia eden vatandaşlar ters kelepçeyle yere yatırılarak gözaltına alınıyor.
Ne olmuş? Peki polislere ne olmuş?
Yani onu bilmiyorum. Onu eğer seyreden arkadaşlarımız varsa, yetkililer varsa, savcılar, hakimler, e, yüksek kurulu başkanı <laughs> seyrediyorsa birileri bize söylesin ne olmuş. Pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani o yani yok değildik falan diyecekler. Hani olay kapanır gider. Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. Keşke şöyle bir şey olsa, biliyorsun yani Batı ülkelerinde özellikle Amerika, Kanada'da bütün polislerde bir yaka kamerası vardır. Şu anda burada görmüş olduğunuz e, mikrofon gibi e, kameralı sistem vardır. Bütün polisler yaptığı bütün işlemleri kaydediyorlar.
Başka sorum kalmadı Şafak Bey.
Hı hı. Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani dediğim gibi bizim gündemimiz çok yoğun, e, çok kirli, çok karmaşık, çok sıkıcı, çok kötü, korkunç şeyler oluyor Türkiye'de. Ama biz hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Yeni güzel haberlerle sizlerle birlikte olma ümidiyle sevgiyle kalın.